Evet başkanım, ben de Sayın Başkanımın güzel sözleri için kendisine teşekkür ediyorum. Gerçekten yıllara dayanan bir dostluğumuz var ve birbirimizi hiç incitmedik şimdiye kadar. Bugün de güzel bir karşılaşma oldu. Ligin son haftası olmasına rağmen iki takım da biraz gençlere şans vermekle birlikte maçı kazanmak için de gerekli mücadeleyi de gösterdiler ama dostça, kardeşçe bitti. Geçmiş olsun hepimize bu sezon için. Gerçekten çok inişli çıkışlı, bizim için de öyleydi, Türk futbolu için de öyleydi. Milli Dünya Kupası, sonra maalesef deprem. Zaten bay geçtiğimiz haftalar vardı. İki de depremzede takımımızın vesilesiyle ara verildi. Depremde de bir ay ara verildi. Dolayısıyla çok inişli çıkışlı bir sezon oldu. Hepimiz için zor sezondu. Hepimize geçmiş olsun. Bundan sonra da bizim dostluğumuz artarak devam edecektir. Başka da söyleyecek bir şey yok. Hepimize geçmiş olsun. Sizlere de teşekkür ederiz.
Başkanım, genel kurula söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bütün sezon boyunca takip ettiniz.
Yakında genel kurul var Sivasspor'un.
Onunla ilgili geniş açıklama yapacağız inşallah bu hafta, önümüzdeki hafta içinde seçimden önce bir bilgilendirme toplantısı yapacağız.